Bu videoda kullanıcıların kendi kişisel imza ve onay zincirlerini nasıl üreteceklerini ve nasıl kullanacaklarını göstermeye çalışacağım. Şimdi bir belgemiz var. Belge hazırlandı ve belgenin imza onay zincirinde karmaşık altı yedi kişilik bir görev listesi var. Buradan görev listesini açtığımızda görebiliyoruz. Diyelim ki bunu sık sık yapıyoruz. Böyle bir imza onay zincirine sık sık ihtiyacımız var. Her defasında bunu hazırlamak da istemiyoruz. O zaman şöyle bir yöntemimiz var. Belgenin işlem menüsünü açıp burada belge imza ve onay zincirini kaydet butonuna basıyoruz ve bu zincir için bir isim veriyoruz. Burada kalite yönetim sistemi güncelleme diye bir isim verelim buna. Kaydet butonuna bastığımızda artık kaydedildiğini söyledi. Sol taraftaki menüden imza ve onay zincirlerim listesine gittiğimizde burada kalite yönetim sistemi güncelleme isimli bir imza onay zincirinin oluştuğunu görüyoruz. Buraya manuel olarak da eklemeler yapabiliriz. Ekle dediğimizde örneğin atama görev zinciri, kaydet butonuna basıyorum. Atama görev zincirinin adımlarını açıp buraya görev ekleyip veya grup görev ekleyerek tamamen bize özel bir zincir oluşturma şansımız var. Mesela burada belgeyi oluşturan kişi kendisi e, kontrol etsin. Sonraki görev adımlarını görev ekle, görev ekle butonlarına basarak sırayla oluşturabiliriz. Buradaki opsiyonların neler olduğunu daha sonra yönetim panelinde görev imza onay zincirleri için konuşacağımız e, videoda detaylı anlatacağız. Burada farklı seçenekler var. Normalde olandan daha farklı. Yani bir belgeyi oluştururken e, gelenlerden daha fazla seçenek var. Ne olduklarını daha sonra konuşacağız. Şimdi burada kalite yönetim sistemi güncelleme diye bir adım eklemiştik. Onu düzenleme ekranına aldığımızda bakın burada iki tane grupla birlikte e, tüm adımların geldiğini görüyoruz. Burada dilersek düzenleme, böyle yer değişikliği, yer değiştirme, sıralama değiştirme gibi işlemleri buradan yürütebiliriz veya belli bir adımı silebiliriz buradan. Bu satırı silmek istiyorum mesela. Sildim. Düzenle butonuna basarak adımdaki seçenekleri düzenleyebilme şansımız var. Burada koşullarla alakalı bir takım ekstra seçenekler var. Onları da yine yönetim panelinden anlatırken, imza onay zincirlerini anlatırken konuşacağız tekrar detaylı bir şekilde. Buraya eklenen bu imza onay zincirlerini nerede kullanacağız? Örneğin yeni serbest yazı oluşturma ekranımızı açalım, orada görelim.
Burada imza onay zinciri listesinde artık atama görev zinciri, deneme imza zinciri gibi veya kalite yönetim sistemi güncelleme gibi bizim kendimize ait olan imza onay zincirini buradan seçerek artık kullanabiliyoruz.